Dostlar, hamınıza salam dostlar. Mən Habib və dendan da çəyirəm. Çox vaxt bu günləri sizinlə məni işdə bütün pulları içəcəyik. Deməli burada 5 ədəd pulnu isə 5 turbanı siz araya qatmayın. Araya gəlin, nə isə. Bir daha boşluğumuz var. Dünyənə Yaşıl çörəngimiz var. 2 ədəd də görünüş oldu kimi qırmızı və ceyt tırpıqlarımız var. 1 ədəd də turbomuz var. Qırmızı turbotu tapa bilmədiyimizdən belə oldu. Sevgili dostlar, bu qabağı hər içdiyimiz quldan biraz söktəcəyik və hamısını qaşıb çıxıb axırda içəcəyik. İndi isə dostlar, deməli videomuzu başladık. Ya yani başlamıştık. Yani neyse. Kulları birinci ona atmış. birinci bir bir dalına bakalım. Onları koydu dostlar birinci balaca başlıyor. Gördüğünüz gibi dostlar açtı. Ve ya seçiyoruz. Bir

bu kafe. Çeçek. Karısının az az düşmeye çalışacağı gibi bütün saçsı. Neyse dostlar, tadına başlayalım. Yine başla. Çok tatlı. Dostlar, әla de. Birinci formumuz bitti dostlar. Hemen ikinci formumuzu seçeceğiz. Ha dostlar ikinci formu atırız. Böyle açtı. Açtı ve yara az az çekti dostlar. Şey, dostlar. Yara faydası yoktu. İşte sorun. faydası yok. Dostlar bu kanalda ikinci kişi var ama yüzünü hala göstermek istemiyorum. Bir dakika. Evet. Üçüncü kişiye verdik. Lütfen götür Gelin gelin gelin. Gelin Üçüncü kişiye verdik. Kemal'in ikinci kırmızı kırmızı <laughs> değil. <laughs> <laughs> Yaşımız bitti. Ve Ama biz de şişliyiz. tur dostlar. Bazı kardeşimizin elini kaldı. Üç kardeş kanalıma abone olmayı unutmayın hem de. Unutmayın. Az az göstereyim. Abi de olup çıkartalım. Unutmayın. Buna da biraz azmaz. Azmaz. Ne kadar az? Ne Ne koydun? Ona bu şey için, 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 için değil, Kamera arkasına hmm. veriyoruz arkadaşlar bir tane Troy neyse Türkçe evet. dostlar çevirdi. Şimdi görsün. dostlar topoda el wide Ensona. Bu 3-cü gündən başlayaq. Ensona fununu, yaxşı fununu toxs. Fununlardan çox sürmədik dostlar, çünki artıq daha bələmiz bu qədər full dağıda biləmir. Çox pis. Daha çok taşıdın. Az az taşıdın. Ben bir yastığa Ben dostlar. o yastığa dolu. Ya da kamyon atayım. dostlar. Az va 8-ci şey konumuzdur iç. Amma iki dostlar deyirik. Çox təhdid edir. Həmsə <fey> amma biz də belə video çəkmək istəmirəm çünki pullar sərtdir. Ailədən də yəni puldan başqa video çəkə bilməyəcəksən deyiblər. Amma yenə də dostlar abunə olub bizi daha çox qonağınız Arkadaşlar indirmedim. Arkadaşlar ne de? Dostlar. Dostlar indirmedim. Dostlar bunu az az çekeceğim. Çok az. Çok evet. az. Kadar best. Bunun rengi de dostlar böyle çok sağlıydı. Böyle bir sen fan tadı. Böyle fan tadı Kamera kambacı. arkası orada şeyler diyeceğiz buraya. Tamam şimdi. Gördüğünüz gibi kan yaptı. Bunu dostlar yere koyuyoruz. Yani Sizinle kalmamışız. Başta bu fullar içimizden kalmıştı. Gördüğünüz gibi dostlar 5 adet full. Bu ikisinde kalıp yine de. Biraz bunda da kalıp ama kalıp. Neyse yani koy biraz şey. Ve şimdi bunlar da bunun için Yo yo yok yok. Yo, yo bunlar da bu kadar Dostlar onlar onlar bunlar yibilyen yani. atacak. Neyse. Ve arkadaşlar bence içine geldik. Bitmemiş hele. Dostlar full intro boş çok Arkadaşlar içtiğimin en güzel en güzel. Ben full intro idi. Əncə. Deməli gəldik dostlar, ən axıra qarşıma. Buyur. Dostlar, başından üçüncü kişiyə də verəcəyik təbrikdə. Davalar az, -az. olsun. Oh, Uğurlar çox ola. Dostlar, qarşıımın bal çox qəlbədi. <laughs> Mən də bu qarşımdan da bağır. Çox tatlıdır. Ha. Ya, xəhlə xəhlə. Normalda 24 xəhlə. 3 şüşə verilir. Toxsa, bugünkü videomuzun da sonuna gəlirik. Gördüyünüz mm -hmm. olduqmuşmu? Bu, bunlarda, etik. bunlarda hələ ki var, bir də bunda var. Yəni bunlardan çox sməldik, çünki 2 ful bizə bəs idi artıq. Amma yenə də dostlar, biz bunları dadına baxdıq. Yəni heçə situasiya eləmirəm bu qədər çox pul üçün. Məncə daxtarya xidana, yəni qarşııldı. Şəyin get videoya, səmtil, həm də kanalın başlanğığıdır. Dostlar, uşmaqımız zələdir. Salamat qalın dostlar. Abunə olcaq xatırma olun.